Evet çocuklar. Bugün farklı bir oyun oynayacağız. Herkes kendi toplarını tek tek, ama kural bu. Tek tek alıp yerde çizili parkura göre diğer çukurlara götürecek, tamam mı? Haberiniz olsun. Evet, sen de dış tarafından. Tabii tabii. Hazır mıyız? Bir, iki, üç, başla. Koray şu anda hızlı ilerliyor sanki ama ikiniz de hile yapıyorsunuz bak. Ona göre zikzakları unutmayın.
Ela'nın topu oturmadı. Neyse git hadi.
Yoksa çok kolay olacak. Evet, şu anda Ela'nın bir topu dışarıda. Ela bak, onu saymayacağım. Çukura koyman lazım. Koray dört topu oldu. Ela'nın dört topu. Ben Ela'ya bir yardımcı olayım şöyle. Oh. <laughs>
Evet, yarışımız başlıyor. Son üç, iki, bir, başla. Wow, süper. Ela kazandı. Tekrar deneyelim. O zaman içerisine biraz daha kum. İçerisine biraz daha kum koy. Evet, şimdi tekrar top düşme yarışımıza başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. <laughs> Evet, bir bir. Şimdi rövanş yapıyoruz. Wow, evet, kazanan Koraycan. Evet, başla. iki, üç saniye oldu. Evet, düştü. altı, yedi, evet, sekiz, dokuz, on, evet. Evet. Şimdi ona biraz daha kum ekle o zaman. Elinle biraz daha kum ekle. Evet, topu üzerine koy. Evet, tutuyorum saniyeyi. bir, iki, üç, dört, hadi, beş, altı, yedi. <laughs> Vur tabancayla.